Yaklaştı da. <clears throat> Lan var ya, sınar herif desene. Ulan ne kızıştırıyor adam ama. Ananı avradını lan, yüzünde gibi çalıyor gibiydi.
on santim, on santim.
Daha var mı acaba? Dur az temizleyek.
on santim.
Nerede? Makine dur, nerede ki, dur şunu bir daha tak.
Yok ya.
Kurşun başka değer mi veriyor hiç çözemedim, dur bayım. Bak.
Çok da uzakta değil de on santim ne var?
Yok yok uzak değil.
on santim nerede ne var değil mi?
Uzak değil ya, ufak şeyi al algılamıyorum. Ha, çıkması lazım bu sefer. Gel bakayım. Anana uğradın lan. Dürte dürte bir hoş oluyorsun. Hani? Çıkmış. Anasını avradını. Niye çalıyor? Aha. Bu ne lan? Amına koyayım. Tükürmen ma. Puh. Annen avradını sikeyim. Amına koydum. <laughs> İşe.
Ne kurşun parçası?
Amına koydum.
Kurşun değil mi?
Anasını avradını, al şunları ya. Al, al, al.
Bırak bu ya.
Annesini hepsini göm buraya. Al bu kazmayı da göm. Ne yok hiç.
Kurşun, kurşun.
Kurşun değil bir, ben bir daha şunu ekrana göstereyim. Millet neyi buluyorum diyor ya. <laughs> Kurşun mu acaba?
Kurşun ya, parçalanmış.
He, kurşun. Kurşuna benziyor. Sert bir kurşun.
Ya kaliteli.
Yeni tüfeğin sıktığı kurşuna benzer gibi hali var.
Kalitesiz.
Bu. Annesini avradını.